Karma Kripto kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Telegram kanalımızda paylaşmış olduğumuz Telemon projesinin incelemesini yapacağım. Sizler için bu proje yatırım gerektiren bir proje olduğu için, yani daha doğrusu pay to earn, yani öde kazan projesi olduğu için alabileceğiniz riskler nelerdir? Risk almanız gerekir mi? Gerekmez mi? Bu tarz detaylara değineceğim bu videoda ve aklınızdaki birkaç soruyu da cevaplandırmayı düşünüyorum. Umarım ki cevaplandırabilirim. Lafı uzatmadan hemen uygulamamıza giriş yapıp ben sizlere sistemi anlatayım arkadaşlar. Bu arada Telegram botunun linkini açıklama kısmına bırakacağım videonun, oradan rahatlıkla katılabilirsiniz. Telegram botunu başlattığınızda arkadaşlar zaten siz direkt ana sayfaya kısmına atıyor. Şu an biz whitelist kazananlar olduğumuz için erken erişime sahibiz. Asıl kullanıcılara yarın saat 2'de açılacak tekrardan. Yani 7 Ocak öğleden sonra saat 2'de açılıyor. Sisteme giriş yaptığınızda arkadaşlar siz zaten direkt kart alma bölümüne aktarıyor. Burada Mythic yani Legendary paket almak isterseniz eğer 9.63 ton ödüyorsunuz paketleri satın almak için. Alt kısımda hangi paketten hangi kartlar çıkabiliyor bunlar gözüküyor. Burada Rare karttan minimum A kalite, maksimum SS kalite çıkıyor. Medium paketten de minimum B kalite, maksimum S kalite çıkıyor. Legendary'de de minimum S kalite, maksimumda 5S kalite çıkıyor. 5S zaten şu an daha oyunda hiç kimse de yok bildiğim kadarıyla. Sadece 3S gördük biz de bugün. Kartlar kısmında arkadaşlar burada target kart kısmına tıkladığınızda siz burada levelini yükseltmek istediğiniz kartı buraya koyuyorsunuz. Sonra aşağıdan da 4 adet S yani SS kalite kart koyduğunuzda %80 ihtimalle yükseltme şeyiniz oluyor, ihtimaliniz oluyor. Koleksiyon kısmından da kendi kartlarınızı görebilirsiniz. Bu benim kendi kart koleksiyonum şu anda. Game kısmından buradan sağ alt kısmından arkadaşlar günlük ödülünüzü talep ediyorsunuz. Günlük olarak da enerjinizi fullemeniz gerekiyor. Enerjinizi de Telemon ile yenileyebiliyorsunuz. Swap işlemleri Telemon nereden alabileceğiniz, pikalara nasıl çekip swapleyebileceğiniz, bunların hepsini göstereceğim ben sizlere. Referral kısmından da davet ettiğiniz arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz. Wallet kısmından arkadaşlar şimdi şu an benim elimde 89 adet pika var. Buradan swap dediğiniz zaman sizi swap kısmına aktarıyor. Buradan rahatlıkla istediğiniz miktarda swaplerinizi yapabilirsiniz. Cüzdanınızı bağladıktan sonrasında buradan Telemon swaplemek isterseniz de oradan tıkladığınızda da arkadaşlar sizi Didast'a atıyor. Swap uygulaması kısmına. Buradan da swapleyerek istediğiniz miktarda alabilirsiniz Telemon. Dediğim gibi yatırım yapıp yapmamak tamamen size kalmış olan bir şey.
Riskli bir uygulama. Neden diyecek olursanız ne kadar çok öderseniz o kadar çok günlük kazancınız olur. Ama bu sistemin patlamayacağı anlamına veyahut sizin kazanabileceğiniz anlamına gelen bir şey değil. Paket açtığınızda en düşük kalite kartların çıkma ihtimali de mevcut olduğu için arkadaşlar. Yani şu şekilde söyleyeyim, siz 55 dolarlık bir kart paketi alıyorsunuz. Legendary paket. Ve bunun içerisinde size günlük 100 pika kazandıran kartlar çıkıyor. 5 adet S kalitede kart çıkıyor diyelim. Sizin amorti süreniz uzayabilir. Biraz şans bağlı faktörlerin geliştiği bir oyun. Ama oyun sistemi güzel. Yani kullanışı basit. Eğlenceli gözüküyor. Arayüzleri de basit. Zaten Telegram kanalımızda uygulama hakkında gelişmeler oldukça da paylaşacağız. İlk defa kendi kanalımızda P2E proje paylaştık. Umarım ki bizi yanıltmaz diye düşünüyoruz. Onun dışında değinecek olduğum detaylardan birisi şu arkadaşlar. Kart yükseltmesi yapacağınız zaman mesela ben şu an bu kartı 3. levele çıkarmak istediğim zaman buradan kartlarımı seçiyorum mesela. Tıkladığımda yukarıda success rate yani başarı oranı gözüküyor. %80 ihtimalle bile arkadaşlar kartınızı yakma ihtimaliniz var. Neden diyecek olursanız %20'lik şans faktörü denilen bir olay olduğu için yakma ihtimaliniz mevcut. Ben sabah yaptım daha doğrusu. Oyun açıldıktan sonrasında S kartımı level 2'ye yükseltmek için yaptım. Maalesef yaktım. Bu tamamen şansa bağlı olan bir şey. Eğer mintiniz, daha doğrusu yükseltmeniz başarılı olursa alttaki 4 kart yanıyor arkadaşlar. Yükselttiğiniz kart level atlıyor. Eğer yükseltmeniz başarısız olursa da alttaki 4 kart yanıyor. Yükseltme de tamamlanmıyor. Yani yükseltme yapamıyorsunuz. Bu belirli levellere göre Telemon istiyor sizlerden. Kartların kalitesine göre fiyatları değişiyor tabii ki. Şu anda benim günlük kazancım, bu benim yan hesabım. Asıl hesabımla şu anda yapmıyorum. Yan hesabımda şu an 982 pika kazanıyor. Bu da ortalama 9.80 dolar falan yapıyor günlük olarak. Amorti sürenizi hesaplamanız gerekiyor. Ona göre sistemin içerisinden tekrardan ekleme yapıp yapmayacağınıza karar veriyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi sistem içerisindeki alacağınız tüm riskler sizin kendinize ait. Herhangi bir koşulda biz asla yatırım tavsiyesi vermiyoruz bu uygulama için. Tamamen kendi risk edebileceğiniz miktarlar ile girmenizi öneriyoruz. Onun dışında şu anda değinebileceğimiz ekstra bir olay yok arkadaşlar. White paper kısmında zaten videonun açıklama kısmına yükleyeceğiz. Oradan da uygulamanın white paper'ını da inceleyerek de diğer detaylı bilgilere de hakim olabilirsiniz. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı gelmesini isterseniz kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Eğer hala Gradient Network videosunu da izlemediyseniz sağ üst kartlardan da o videomuzu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.